Yapabileceklerini saysana bana Justin Bieber için.
Çay yok mu ya?
Justin için öl- birincisi ölürüm.
Çay kahve ne içersin?
Evet.
Kalbimi sökerim.
O nasıl? Vampir misin lan sen?
Gerekirse vampir vampir ama yok öyle bir şey. Keşke.
Şimdi şuradan Justin geçse ne yaparsın mesela?
Ben sevgilisi. Ben şu an Justin yani gelin Justin karşımda dur.
Gözle manzarayı kapat.
Gelse vallahi ben herhalde peşinden koştururdum.
Şimdi bir dakika senin sevgilinse nasıl haberi yok
Ney?
Peşinden koştururdum.
senin nerede olduğunu?
Koştururdun. K, K ile değil yalnız bak.
Ya, ya da karşımda dursaydım Allah galiba ağlardım.
Ay. Ay.
Çünkü onu görürsem ağlarım.
Ben de ağlayacağım şu an
Justin geldi gittin mi?
Dur lan
kendi
Ay ya, konserine gittim evet.
hüzünlendim lan.
Gittin mi? Konserine gitmiş.
Ne yaptın?
Ne zaman?
Sen ş- kesin şey seçilmişsin. One Less Lonely Girl.
Seçilmedim. Maalesef.
O kız sen olabilirdin bence.
Ne zaman gittin?
Anlayız öyle mi?
Ee, olacaktım da aslında beni a- a- yani aratmış korumalarına da bulamayınca başka bir Alara denen bir kızı seçti.
Ha Alara değil mi? O kızı ben tanıyorum ya. O kız var ya.
Kızmışsındır ama. Ya kız dayak yemiş zaten.
Ha aa.
Evet benim arkadaşlarım dayak attı ona.
Sen onunla fotoğraf çekinmek için kaç para verdin? Çekindi mi? Hani göster bakayım fotoğrafın var mı?
Resim çektirdin mi?
Yo çekilmedim ben daha.
Ya bırak ya.
Ama çekileceğim.
Gitmiş gitmiş.
Gelecek. Ne zaman?
Ne zaman nereye gelecek?
Buraya gelecek.
Ne zaman? Güzel yalıya mı?
Güzel yere. Evet benim için yaş günüme gelecek. Bir Ağustos'ta gelecek ve beraber yapacağız.
Beraber yatacaksın.
Ne?
Ya bize de haber versene biz çok severiz.
Biz çok severiz.
Şık.
Bir, bir, bir,
Avcunuz yalar.